Sevgili gönüldaşlarım, Öğretmence TV'yi takip edenlerim, evet, gününüz aydın olsun, gönlünüzdeki istekler her daim gerçekleşsin inşallah, sağlık, afiyetle. Şimdi size çok çok sevdiğim, izlemeye doyamadığım bir Türkiye'de ilk stand-up geleneğini başlatan Orhan Boran'dan bahsedeceğim. Evet, müthiş sunucu, spiker Orhan Boran deyince aklımıza ne geliyor? Evet, hayır yarışması geliyor, değil mi? Bir de Yuki geliyor. Evet. 21 Temmuz 2022'de şöyle bir haber çıktı basında Orhan Boran hakkında. 1960'lı yıllardan itibaren gece kulüplerinde Ayaküstü Gırgırı adıyla Türkiye'de ilk stand-up geleneğini başlatan ünlü mizah ustası olan Orhan Boran'ın hayatı hep merak edildi. Peki Orhan Boran kimdir? Orhan Boran kaç yaşındaydı? Nereli? Orhan Boran hayatı ve biyografisi acaba nedir? Televizyonun henüz olmadığı radyolu günlerde mükemmel Türkçesiyle kibar esprileri, unutulmaz pürüzsüz sesi, nezaketi ve beyefendiliğiyle tanınmıştır. Peki Orhan Boran'ı acaba daha fazla biz ne kadar tanıyabiliriz? Orhan Boran şöyle mükemmel Türkçesiyle göze batar, göz bebeği olmuştur. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'e hitaben yaptığı mandaya karşı oluş konuşmasıyla meşhur olan askeri doktor Hikmet Boran'ın oğlu olup Güler Boran'la evliydi. Edremit Cumhuriyet İlkokulu'nu bitirdikten sonra 1938 yılında yatılı olarak Galatasaray Lisesi'ne girdi. İlk sahne deneyimini Galatasaray Lisesi'nde okurken İstanbul Şehir Tiyatroları'nda rejisör olarak ve okul temsillerini sahneye koyan Necdet Mahfi Ayral tarafından Molière'in bir oyununda oynamak üzere seçildiğinde yaşadı. 1944 yılında babasını kaybetti. 1946 yılında Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu ve Türkoloji, yani aynı bölümden benle beraber fakültesine yazıldı. Fakat para kazanması lazımdı. Aynı yıl Necdet Mahfi Ayral kendisini Muhsin Ertuğrul ile tanıştırdı. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda işe başladı ve Vasfi Rıza Zobu'nun talebi üzerine birlikte oyunlar sergilediler. 17 civarında oyunda, tiyatroda rol aldı.
Sonra <clears throat> stand-up'a başladı. Daha çok radyodan tanıyoruz. Harbiye'deki o zamanki İstanbul'da Harbiye'de <clears throat> TRT binasında, radyo evinde 1946-1950 yılları arasında okumakta olduğu Türkoloji Fakültesi'nin 3. sınıftan terk edip Ekrem Reşit Bey'in asistanı olarak girdiği memuriyet hayatında temsil yayınladığı yayınları rejisörlüğünü seçildi. <clears throat> O güne kadar düşünülmemiş olan kamyonu Taksim'de durdurup insanları konuşturmak gibi yenilikler getirdiği pek çok programının yayınlanmasını kabul ettirdi. 1950 yılında Elmadağ'da açılan Kervansaray Gece Kulübü'nde çalıştı. İstanbul Radyosu yönetimi kendi kadrosunda bulunan bir sanatçının orada çalışmasına müsaade etmediğinden ayrılmak zorunda kaldı. Yeni işinde Paris tiyatrosundan edindiği tecrübelerle yapmış olduğu anonslara esprilerle renk katması çok beğenildi ve kısa süreli esprili sohbetler yapması teklif edildi. Ayaküstü Gırgır programını yaptı. Sonra <clears throat> Yuki'yi seslendirdi. 1956'da BBC'nin açmış olduğu sınavı 220 kişi arasından birincilikle kazanarak Londra'ya gitti. 17 Şubat 1959'da içinde Adnan Menderes'in de bulunduğu uçağın Londra'nın 40 kilometre güneyindeki havaalanında civarında iniş sırasında düştüğünü dünyaya ilk duyuran Orhan Boran oldu. Muhabirlikteki başarısı onu Hürriyet ve Milliyet gazetelerinde önemli bir yere getirdi. 25 yıl yazarlık yaptı. 4 yıl kaldı, İngiltere'den döndü. Şakir Eczacıbaşı'nın kendisini çağırması sonucu Türkiye'ye döndü. Yuki fikriyle, yapma fikriyle Yuki halk arasında o kadar tutuldu ki bu program olmaktan çıkıp bir fenomen oldu. Sahne hayatını 1980 yılına kadar sürdüren Orhan Boran, televizyonlu günlerde de elinde meşhur kocaman beyaz mendille ekranlardaydı. <clears throat> Müzikal Kahkaha adlı Şan Tiyatrosu'nda oyunuyla devam etti. Kalem işçiliği yaparak daha sonra hayatına devam etti. 1994'te Show TV'de yayınlanan Şansını Dene yarışmasında yarışmacı olarak görev aldı.
Hayatımın son yıllarımı saçlarım dökülmüş olarak geçirmek istemiyorum. Öleceksem insan gibi bir halimle öleyim diyerek şu dünyayı sefil halde terk etmek istemiyorum. Hayranlarım beni hep bu halimle hatırlayacak, saçları dökülmüş olarak değil diyerek kemoterapi tedavisini reddetti ve <clears throat> Beşiktaş Kültür Merkezi'nde Orhan Boran Show adıyla Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda organize ettiği jübilede 59 yıl emek verdiği meslek hayatına ve 25 yıl uzakta kaldığı sahneye veda etmek üzere son kez sahne aldı. 2012 yılında vefat etti. Mezarı Zincirlikuyu mezarlığındadır. İyi izlemeler diliyorum.